Yürü Haydar. Selamın aleyküm. Bu çocuklar. Helal. Oy, adam üstüne düştü helikopter amına koyayım.
Mermim boşa gidiyor.
Çok güzel. Nerede olan? Allah! Oğlum az daha üstümüze düşüyordu lan. İyiyim iyiyim iyiyim. Lan mermi bitti. Koru beni şurada Pablo. Dur şuraya geçiyorum. Koru beni Pablo, koru beni. Pablo koru beni, mermi değiştiriyorum.
Abi.
Orospu çocuğu sen miydin lan?
Abi.
Sen miydin o puşt? Abi diyor bir de hala yavşak herif. Erkek sen sıkarsın lan tam şu anda.
Yat lan aşağı. Yat, bırak, bırak tabancanı at uzağa. Abi.
Kimse mi yok burada?
Abi. Abi.
Orospu çocuğu. Biz sana inandık lan.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı.
At o silahı, at o silahı, at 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 at. Ne yaptığını sanıyorsun lan sen dümbük? Haddini aşmaya başladığında belli zaten.
Sen de
Orospu çocuğu. Haydar! Haydar! Haydar iyi misin oğlum?
Şuraya mı basıyorsun?
Aynen tam olarak oraya.
Şuraya.
Tam olarak oraya. Bas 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 bas. Aynen öyle.
Aa, iyi oldu.